Aha, Hylos varmış lan. Ben Hylos alacağım. Tamam şurada.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Burada.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım. Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
Bağlantı kesildi.
Sadece planıma sadık kal. Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi.
İlk kan.
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder.
Geri çekil.
Düzen budur.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedim.
Düşman katledildi.
Bir kart seç. Herhangi bir kart. Ha! Ha! Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
Koridorları temizle.
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder. Düzen budur. Hey!
Düşman katledildi. Katledildi. Toplan. Düşman katledildi.
Sadece planıma sadık kal. Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi. Ha! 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 Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok. Ha!
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedim.
Düşman katledildi.
Hylos çok güzel bak.
Bekle.
Bir kart seç. Herhangi bir kart.
Seri katil.
Ben bu Aylos'la.
Toplan.
Bazı maçı kaybettim.
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Bir kart seç. Herhangi bir kart.
İşte katlansın
Bu ne?
Bir düşmanı katletti.
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder.
Bakacağım mı?
Düzen budur.
Saldır. Düşman katledildi.
Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi.
Annemle bir kaç? 3'e kadar film bak. Asit yağmur diye reklam girmiş.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
Var mı?
Saldır.
Ne oldu ki asit yağmur?
Sadece planıma sadık kal. İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedim.
Hey.
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
Kana susamış. 2'de 2. Toplan.
Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi.
Kuleniz yıkıldı. Toplan.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
Hani arabayı boğmuşlar?
Saldır. Ulti hazır değil.
Bir kart seç. Herhangi bir kart.
Katledildi. Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı. Takım arkadaşın katledildi.
Tekerleği çıkmadı.
Sadece planıma sadık kal.
Kuleniz yıkıldı.
İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedim.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Yapma yapma.
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder. Düzen budur.
Lamba lamba neden?
Tepelen
İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedim.
Düşman katledildi.
altı
Toplan!
onlar altı bak.
Altı altı.
Düşman katledildi.
Ne demek?
Toplan!
Hala. Ay İstanbul değil.
Şşt, sadece planıma sadık kal.
Takımın bir kule yıktı. Ulti kullanıma hazır.
Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi.
Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi.
Bir kart seç. Herhangi bir kart. Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
Düşman seri katile bağladı. Katledildi. Bağlantı kesiliyor. Ulti hazır değil.
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder. Düzen budur.
Düşman kana doymuyor. Takım arkadaşın katledildi.
Oldu oldu. O zaman bir de ekmeği boşuna.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
Takım arkadaşın katledildi.
Bir kart seç. Herhangi bir kart.
O da
Şşt, sadece planıma sadık kal. İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedim.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi. Arkadaşın katledildi. Ulti hazır değil. Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Toplan!
Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi.
Eşim yok yaptı.
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder. Düzen budur.
Toplan!
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım. Yakala!
Buraya kadar. Katledildin. Bir düşmanı katlettin. Kuleniz yıkıldı. Teşekkürler. Takımın lordu katletti.
いい仕事だったわ。
Düşman seri katile bağladı.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
Bekle.
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
Toplan! Takımın bir kule kadar.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok. İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedin.
Bir kuleyi yıktın. Arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Şşt, sadece planıma sadık kal. Hey, yakala! Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Düzen budur. Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi.
Takımın bir kule yıktı.
Bir kart seç. Herhangi bir kart.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Katledildin. Bekle. Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi. Teşekkürler. Teşekkürler. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
Saldır! Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi.
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder. Düzen budur.
Bir düşmanı katlettin.
Bir kart seç. Herhangi bir kart. Sadece planıma sadık kal.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedin.
Ondan sonra.
Takımın lordu katledildi. Seri katil. 2'de 2. Buraya kadar.
Harika oyun.
Toplan.
Ya bu öyle bir şey değil ya.
Saldır.
Bunu ya.
Düşman katledildi.
Elden millet o zaman dünyada.
Takımın bir kule yıktı.
Orası soğuktu. Soğuk mu olmadı?
Harika oyun. Takımın bir kule yıktı.
Yalan bu ya.
Veya akşam olsun. Yaşar.
Saldır!
Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi.
Takımın bir kule yıktı. Katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
Katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder. Düzen budur. Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
Düşman katledildi.
Hey, yakala! Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
Toplan.
Sadece planıma sadık kal. İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedin. Ha!
Takımın lordu katletti. Seri katil.
Bir kart seç. Herhangi
2'de 2 katledildin. Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin. Seri katil. Zafer.